Vişne çürüğü saç rengi, derin ve yoğun bir kırmızı tonudur. Özellikle cesur, dikkat çekici ve sofistike bir görünüm arayan kadınlar tarafından tercih edilir. Bu saç rengi, vişnenin koyu kırmızımsı bordordo rengini andırır ve oldukça güçlü bir duruş sergiler. Soğuk alt tonlu, koyu kırmızı ile mor arasında bir geçiş rengine sahip olan vişne çürüğü, kişisel tarzını ön plana çıkarmak isteyenler için idealdir. Kimlere yakışır? Vişne çürüğü saç rengi, özellikle buğday ve esmer tenlilere yakışır. Bu saç rengi, teninize zıtlık katarak yüz hatlarınızı belirginleştirir ve cildinizi daha canlı gösterir. Açık tenli bireylerde ise dramatik ve çarpıcı bir görünüm elde edilebilir, fakat dikkat edilmesi gereken nokta, saçın bakımının aksatılmaması, çünkü bu renk açık tenle birleştiğinde daha solgun görünebilir. Nasıl elde edilir? Vişne çürüğü saç rengini elde etmek için genellikle kalıcı saç boyası kullanılır. Eğer doğal saç renginiz çok koyuysa, saçın rengini birkaç ton açarak vişne çürüğüne boyamak daha iyi sonuç verebilir. İşte bu renge ulaşmanın adımları: renk açma. Eğer koyu renk saçlarınız varsa, saçınızı birkaç ton açarak başlamanız gerekebilir. Boyama işlemi, seçtiğiniz kaliteli bir vişne çürüğü saç boyasını uygulayarak istenen tona ulaşabilirsiniz. Bakım, vişne çürüğü gibi yoğun ve güçlü renkler zamanla solabilir. Bu yüzden saçınızı boyadıktan sonra renk koruyucu şampuanlar ve saç maskeleri kullanarak rengin canlı kalmasını sağlayabilirsiniz. Saç bakımı, vişne çürüğü gibi canlı renkler, bakımı düzenli yapılmazsa zamanla matlaşabilir ve parlaklığını yitirebilir. Saçınızın rengini korumak için sülfatsız şampuanlar kullanmanız önemlidir. Haftalık nemlendirici maskelerle saçınızı besleyebilir ve rengin uzun süre parlak kalmasını sağlayabilirsiniz. Kullananların yorumları: Elif, 29 yaşında, vişne çürüğü saç rengi benim için mükemmel bir değişim oldu. Özellikle buğday tenime çok yakıştı. Fakat düzenli bakım yapmazsam soluyor. Duygu, 33 yaşında, açık tenliyim ve vişne çürüğü rengiyle kendimi daha enerjik hissediyorum. Ancak bakımına çok dikkat ediyorum, çünkü renk çabuk akabiliyor. Zehra, 25 yaşında, koyu kahverengi saçlarımı vişne çürüğüne boyattım ve sonuç harika. Tam istediğim dramatik görünümü yakaladım.